Canlar merhabalar. Osmanlı Kültür Uygarlığı'nda mimari ile yola devam ediyoruz. Yine Ö S Y M amcamın sevdiği hususlardan birisidir. Birçok sınavda eserler sorgulandı. Ama bakın göreceksiniz zaten soru çözümü de yapacağız. Biz çıktı soru çözeceğiz sizlerle beraber. Orada da göreceksiniz. Öyle her esere, e, cami, işte çeşme, han, hamam her şeye değil de böyle daha çok e, bir şehirle karakteristik bir özellik kazanmış, Osmanlı denince ilk akla gelen eserler. Bunlar sorgulanmakta. <laughs> Dönüp dolaşıp Sultanahmet Selimiye falan sorgulanmıştır mesela. O yüzden biraz böyle seçici ve mantıklı olmak lazım. Her şeye bodoslama dalmayın arkadaşlar, dalmayın. Bu bir genel kültür sınavıdır. Bu kapsamda da sizden dediğim gibi bir şehrin belgeseli çekiliyorsa, bir devletin belgeseli çekiliyorsa böyle ilk bize sunulan, gösterilen yapılar ve eserler öncelikle öğrenilmeli, bilinmeli diye düşünüyorum. Şimdi mimari eserleri geçmeden önce bir giriş bağlamında Türk İslam tarihinde de konuştuğumuz şu mimaride mekanlara bir bakalım. Şu görüyorsun bak şablonu, neydi bunlar? Onları konuşalım. Hatta size bir sözlü sınav yapayım ben. Ben sorayım, siz söyleyin bak. Ben hemen doyacağım sizi. Ben soracağım, siz söyleyeceksiniz. Tamam mı canlar? Görüyorsun bak işte külliyesinden türbesine bir dünya eser türü var. Mesela bunlardan hangisi, bunlardan hangisi alışveriş merkezi, çarşı diye tanımlayacağımız, başlangıçta böyle pahalı ürünlerin satıldığı ama ondan sonra bir A V M'ye dönüşen yapıdır? Hangisi? Bedesten. Süpersin Begüm, süpersin Begüm, oradan bana cevap veriyor. <laughs> Bir gün herkes tarihçi olacak. Begüm kardeşim bile tarih öğreniyor. Ona göre siz de öğreneceksiniz inşallah kardeş, tamam mı? Bedesten, bedesten. Peki bunlardan hangisi, hangisi şifaha... Ben cevabı söyledim bu arada. Şifahane dedim bak. Hangi, ne o? Ne o? Hastahane, hastahane, hastahane. Gülme Begüm. <laughs> Allah Allah. Peki bunlardan hangisi kardeş, hangisi cami merkezi sosyal toplu yapımızdır? Merkezde cami, etrafta diğer sosyal yapılar var. Nedir o? Külliye, külliye, süper. Peki bunlardan hangisi kardeş, hangisi konaklama yeri olarak kullanılan, böyle daha çok şehir merkezi veya şehirler arasında yer alan yapıdır?
Kervansaray veya han diye geçer. Eyvallah. Peki bunlardan hangisi değerli kardeşler? Birol Hoca'nın en çok sevdiği aş evi, yolcuya, öğrenciye, e, fukaraya e, her gün beleş yemek dağıtan mekan, imarethane, imarethane. Peki bunlardan hangisi tek cins malın toptan esnafa satıldığı mekandı? Kapan. Peki bunlardan hangisi tek cins malın vatandaşa satıldığı sıralı dükkanlar topluluğuydu? Evet, Arasta. Arasta ile kapana dikkat. Kapanda toptan satış var esnafa, tek tür malın satışı. Arasta'da ise vatandaşa şehirlerde sıralı dükkanlar yan yana bir şekilde dizilmiş. İşte e, baharatçılar çarşısı, kuyumcular çarşısı gibi bugün de örnekleri olan bir yapıdır Arasta. Peki bunlardan hangisi camilerin ilk girişinde yer alan, aynı zamanda konuk ev olarak da kullanılan yapıdır? Taphane. Peki bunlardan hangisi anıt mezar? Evet, türbe. Ne demiştik? Türbe daha çok Arap işi demiştik. Dört duvar, üstte, üstünde kubbe yer almakta. Bir de Selçuklu'nun etkisiyle Osmanlı'da ilk dönemlerde kullanılan bir kümbet örneği de var. Kümbet örneği de var. Kümbette böyle altıgen, sekizgen tarzı geometrik duvarlar var. Üstünde ise ne vardı? Konik tarzda bir çatı vardı. Kümbette Türk işi bir mezarımız idi değerli kardeşler. Bunları biliyorsunuz, güzelce hatırladınız. O yüzden sizi kutluyorum. Bunu da hatırlarsınız. İşlevine göre mimari diyorum ben burada. Bu mimari yapılar da kendi içerisinde dini mimari, sivil mimari ve askeri mimari diye üçe ayrılmakta. Evet, askeri mimari gayet kolay değil mi? Kale, surlar, kışlalar falan filan. E, dini mimari, e, cami, medrese, işte efendim söyleyeyim, dini eğitim biraz ön planda olması hasebiyle türbe, kümbet, külliye, tekke, zaviye gibi yapılar. Tekke, zaviye hatırlıyorsunuz. E, tarikat ehlinin toplanma mekanlarıydı. E, ahi üyelerinin toplanma mekanları da Anadolu Selçuklular'da mesela. Sivil mimari ise sarayından köşküne, darüşşifasına, kervansarayı, bedesten, han, hamam, köprü gibi çeşitli eserlerde sivil mimari diye tasnif edilebiliyordu. Şimdi Osmanlı'da mimari eserlere geçmeden önce bir dönemlendirme var. Bu konuda çok ufak tefek nüans farkları olsa da kaba taslak şu tasnif geçerli, daha çok bu kullanılacaktır. Erken dönem diyeceğiz, klasik dönem diyeceğiz bazı eserlere ve geç dönem diyeceğiz. Erken dönem Osmanlı ve daha ziyade kuruluş dönemi diye anılan işte on dördüncü on beşinci yüzyıldır daha çok erken dönem.
Klasik dönem ise on altıncı ve on yedinci yüzyıl diye geçebiliyor. Ee, bazı kaynaklar Fatih Sultan Mehmet Han'la İstanbul fethiyle beraber başlatabiliyor bunu. Orada bir geçiş konusunda biraz problem var. Akademik anlamda tasnif konusunda problem var. Yükselme ve duraklama dönemi kabataslak. İşte on beşin ikinci yarısı on altı ve on yedinci yüzyıl klasik dönem diye adlandırılıyor. Geç dönem ise evet on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıldır. Gerileme ve dağılma dönemi bağlamda geç dönem diye adlandırılıyor. Bu dönemlerde erken dönemde gayet doğal bir şekilde Selçuklu mimarisinin, hatta yani Bizans mimarisinin de Osmanlı'yı etkilemesini ifade edebiliriz. Gayet doğaldır bu. Çünkü bir miras devraldım ben Selçuklu'dan ve Bizans'tan. Onların o mimari üslubundan etkileşime girmemiz gayet doğaldır. Bu etkileşimle beraber kendi üslubumu ortaya koyacağım. Mimar Sinan'la klasik dönemde zirveye çıkacağım. Arkasından geç dönemde ise evet Batı etkisi söz konusu olacak. Her alanda olduğu gibi mimaride de bir batılaşma trendi yaşanacak Lale Devri'yle birlikte ve bu bir Ö S Y M soru tarzıdır. Hangi eserlerde Batı etkisi vardır? Yoktur. O zaman senin kabataslak bazı meşhur eserlerin geç dönemde mi, klasik dönemde mi olduğunu bilmen lazım. O yüzden ben elinizde bulunan İdeal Tarih kitabımızda eserlerin yanına E K G diye bir kodlama yaptım. E erken dönem, K klasik dönem, G geç dönem. Bu gözle de videonun devamını e, takip edebiliriz arkadaşlar. Mesela buyurun bakalım camilere, camilere bir dünya cami var Osmanlı mimarisi değerli kardeşler. Burada özellikle belli başlı meşhur olanları vurgulamak istiyorum bakın. E K G diye bir kodlama yaptık hemen. Erken dönem, klasik dönem ve geç dönem eserleri. Erken dönem eserleri Hacı Özbek Camii İznik'te, İznik'te ilk Osmanlı Camisi diye sorular çokça soracak ama Ö S Y M sormadı şu ana kadar bunu. Bursa'da Ulu Cami, Osmanlı'nın erken döneminde, kuruluş dönemindeki o meşhur eserlerden biliyorsunuz. Yıldırım Bayezid'in Niğbolu Savaşı'nda elde edilen ganimetlerle inşa ettirdiği mükemmel bir eser Bursa Ulu Cami. Yine İznik'te Yeşil Cami, Yeşil Cami bu bağlamda akla gelebilen eserlerdendir. Klasik dönemde ise Fatih Camii İstanbul'da ve tabii ki Mimar Sinan. Mimar Sinan, Üstad Mimar Sinan'ın bir dünya eseri var değerli kardeşler. Bunları böyle tek tek ezberlemek nöron yakmak demektir. Ama bir zahmet sınav sorusu bu zaten. Mimar Sinan'ın kendi tarifidir. Mimar Sinan der ki İstanbul'da Şehzade Camii benim çıraklık eserimdir.
Süleymaniye Camii kalfalık eserimdir der. Edirne'de bulunan Selimiye Camii ise ustalık eserimdir der. Görüyorsun bakın ekranda özellikle Süleymaniye ve Selimiye Osmanlı mimarisinin zirveleridir değerli arkadaşlar. Mimar Sinan'la birlikte hayat bulan eserlerdir. Bunları zaten biliyorsunuz. Çıraklık, kalfalık, ustalık vurgusunda üstad kendisi yapmıştır. Ve sınavda bunu sordu Ö S Y M. Bir zahmet bunu bilelim arkadaşlar. Bunun yanında bir Sultanahmet Camii var. Birçok insan yoldan geçen vatandaşa soracak olursak Sultanahmet Camii'ni de Mimar Sinan yaptı zannederler. Ee, üslup bakımından çok benziyor. Bu da gayet doğal çünkü Sedefkar Mehmet Ağa Mimar Sinan'ın yetiştirmesidir. Sedefkar Mehmet Ağa tarafından inşa edilen birinci Ahmet adına bin altı yüzlerin başında yapılan bir eser Sultanahmet Camii, hakeza Osmanlı mimarisinin nirvanalarındandır değerli arkadaşlar. Ecnebiler Blue Mosque diye, Mavi Cami diye anarlar ki gitmişsinizdir muhtemelen. E, cami içerisinde bir mavi e, renginin ağırlığını hissedersiniz. O süslemelerde, çinlerde falan mavi tonu oldukça kullanılmıştır. O yüzden Mavi Cami diye de geçebiliyor. Buradan geç döneme geldiğinizde İstanbul'da Nur Osmaniye Camii. Nur Osmaniye Camii bu Batı tarzında, Batı üslubuyla inşa edilen ilk dini eser diye anılmakta. Görüyorsunuz zaten bakın görüntüde, görselde. Önemli bir eserdir. Kulak dolgunluğu olsun. Geç dönem on sekizinci yüzyılda inşa edilen Batı etkisiyle yapılan bir camimizdir. Yine Laleli Camii, Ortaköy Camii namı diğer Mecidiye Camii. Bak görüyorsun bak görselde yine Mecidiye Camii'ni. Kulak dolgun olabilir. Batı üslubuyla yapılan camilerimizdendir geç dönemde. Yalnız şuna dikkat edin bakın. Bazen kaynaklar kullanabiliyor. Ben hiç girmedim o işe. Girmek de istemiyorum. Bu Batı mimarisinin etkisi dediğimiz zaman yok barok, rokoko, gotik, ampir üslup bilmem ne. Bu tarz mevzulara girerler. İşte hangisi ampir üslubu örnektir, hangisi rokokoya, gotiğe örnektir falan, hiç gerek yok. Bunlarla hiç kafanızı bulandırmayın arkadaşlar. Bu sınav bir sanat tarihi sınavı değildir. Hangisinin gotik, hangisi ampir olun geçin. Osmanlı ile ilgili Ö S Y M'nin kullandığı yaklaşım şudur. Batı etkisi var, yok. Geç dönem. Bu tasnifi bil, yeterli olacak değerli kardeşler. Bir de bulmacalarda falan da sorarlar mesela. O yüzden paylaşalım. Bu camilerin bir kısmı Selatin Camii diye anılıyor. Selatin Camii doğrudan sultanların yaptırdığı camilerdir. Padişahların, sultanların yaptırdığı camiler, işte Selimiye Camii, Sultanahmet Camii gibi bunlar Selatin Camii diye anılabiliyor kardeş, kulak dolgunu olabilir. Buradan geliyorum saraylara.
Saray dediğimiz zaman Osmanlı'da bilinen ilk saray Orhan Bey zamanında Bursa'da yapılan Bey Sarayı. Edirne fethedilince birinci Murat tarafından Edirne'de, Edirne'de yine Edirne Sarayı inşa edilecek. Arkasından Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethedince e, bu şu an İstanbul Üniversitesi bulunduğu o bölgede eski saray yapılacak ve arkasından Topkapı Sarayı inşaatı başlayınca, Topkapı Sarayı inşa, Sarayı inşa edilince Topkapı Sarayı'na geçeceğiz arkadaşlar. Ve bundan sonra klasik bir şekilde yaklaşık üç yüz yıl boyunca Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti'ne bir yönetim merkezi olacak değerli kardeşler. O yüzden Bey, Edirne falan hadi neyse de Topkapı Sarayı'nı zaten biliyorsunuz. Bunun padişah konuşurken de e, konuştuk. E, kapıları falan göstermiştim ben size hatırlarsanız. Klasik dönemde Topkapı Sarayı'nı hatırlayalım. Davut Ağa çok takılmayın çünkü Topkapı Sarayı e, dolaştıysanız e, bir bütünsellik yok Topkapı Sarayı'nda. E, bir üslup birliği yok mesela Topkapı Sarayı'nda. Böyle parça parça e, yapılan bir saraydır bu. Bir Dolmabahçe gibi, bir Çırağan Sarayı gibi bütüncül bir kompleks yapı değildir. Çünkü Osmanlı bu konuda çok ilginç bir yaklaşım var mimariyle ilgili. Osmanlı göçebeden yerleşik yaşama geçen bir uygarlık, öyle değil mi? İşte Söğüt Domaniç bölgesi biliyorsunuz. Göçebeliği uzun yıllar düne kadar Ege ve Akdeniz'e devam ettiren insanlarımız vardı. E bunlar yerleşik yaşama geçince mesela ilk etapta yerleştiler. Karı koca onlara işte bir mutfak lazım, bir oda lazım. Böyle küçük bir ev yaptılar. Arkasından çocuklar geliyor, üç beş çocuk. O zaman ne oluyor? Oda sayısını arttırmak lazım. Yanına bir ek oda yaparlar. Çocuklar büyüdü, gelin geldi. Geline ve oğlumuza, evlenen oğlumuza ayrı bir oda lazım. Ona ayrı bir oda eklerler. Böyle Türklerde mimari konusunda göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçiş sürecinde ihtiyaç duydukça binaya ekleme yapılmıştır. İşte Topkapı Sarayı da bunun için mükemmel bir örnektir. Süreç içerisinde ihtiyaç duydukça padişahlar tarafından bu Topkapı Sarayı'na eklemeler yapılmıştır. O yüzden öyle bütüncül kompleks bir yapı yoktur arkadaşlar. Aynı zamanda gücü şatafatta aramayan Osmanlı için güzel bir örnektir. Gayet sade, gayet mütevazi bir yapıdır Topkapı Sarayı. Dolmabahçe'yle falan, Çırağan'la falan kıyaslanamaz bu konuda. Topkapı Sarayı zirvedeki Osmanlı'nın o mütevazi yapısının da bir göstergesi olacak arkadaşlar.
Bir İshak Paşa Sarayı var bakın, geç dönemde on sekizinci yüzyılda inşa edilen bir saray. Ağrı Doğu Beyazıt'ta. Doğu Beyazıt'ta. Görseli görüyorsun bak, İshak Paşa Sarayı'nın yerel yöneticiler tarafından yapılan Bizans, Gürcü, İran, Türk etkisinin sentezi olan bir saraydır. Kapısında özellikle süsleme bakımından bir batı etkisi vardır. O yüzden batı etkisinin olduğu bir eser diye kabul ediliyor İshak Paşa Sarayı. Üçüncü Selim tarafından inşa ettirilen Yıldız Sarayı geç dönemde. Yine Abdülmecit tarafından inşa ettirilen Dolmabahçe, Abdülaziz tarafından Beylerbeyi ve Çırağan Sarayları da son yüzyılda Osmanlı Devleti tarafından yapılan saraylardır. Burada işte Dolmabahçe'de Garabet Balyan mı var? Nikogas Balyan mı var? Sarkis Balyan hangisini yaptı? Beylerbeyi mi? Hadi, hadi, hadi uğraşma bunlarla. Ama Balyan kelimesi kulak dolgunu olabilir belki. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'ya mimari anlamda değer katan bir Ermeni ailedir. Bu Çırağan'da, Beylerbeyi'nde, Dolmabahçe'de bunların imzası var. Çok takılmayın diyorum. Bunun yanında Dolmabahçe'yi, Beylerbeyi'ni ve Çırağan'ı bileceğiz arkadaşlar. Yıldız'ı bileceğiz arkadaşlar. Bunları geç dönem eserleri, batı etkisi olan eserler diye hatırlamanızı istiyorum. Bu saraylardan bazıları arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde yönetim merkezi olarak da kullanılmıştır. İşte Bey Sarayı, Edirne Sarayı eyvallah ama şu gördüğümüz büyük saraylardan Topkapı, Topkapı yönetim merkezidir. Yıldız Sarayı ikinci Abdülhamit zamanında devletin kalbi ve merkezidir arkadaşlar. Ve yine Dolmabahçe Sarayı özellikle Abdülaziz'le birlikte padişahlar tarafından da bir yönetim merkezi olarak kullanılmıştır. Çırağan ve Beylerbeyi ise daha çok böyle seyfiye, tatil amaçlı, yabancı devlet adamlarının konakladığı bir konuk evi modundadır. Topkapı, Yıldız ve Dolmabahçe sarayları ise altını çiziyorum, yönetim merkezi olarak kullanılan saraylar farklı padişahlar tarafından değerli kardeşler. Sarayların dışında mimari yapılar bakımından bir de askeri eserlere bakalım arkadaşlarım. Evet, Anadolu Hisarı erken dönemde Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılan İstanbul'un kontrolünü sağlamak amacıyla yapılan bir eserdi. Rumeli Hisarı Fatih dönemi biliyorsunuz İstanbul'un fethini kolaylaştırmak için yapılmıştı. Bunun dışında Kilitbahir Fatih tarafından, Kale-i Sultaniye Fatih tarafından, Seddülbahir dördüncü Mehmet tarafından yapılan Çanakkale Boğazı'nın girişiyle ilgili yapılan e, kalelerdir bunlar. Çanakkale Boğazı'nın kontrolünü sağlamak için yapılan kalelerdir. Bence çok takılmayın bunlara, tamam mı kardeşim?
Ama Selimiye ve Levent Kışlası kulak dolgun olabilir. Selimiye ve Levent Kışlaları üçüncü Selim zamanında geç dönem eserleridir. Batı mimarisinin örnekleridir bunlar kardeşler. Hatta bugün Selimiye Kışlası Türk Silahlı Kuvvetlerince birinci Ordu'nun karargahı olarak hala askeri amaçla kullanmaya devam ediyor. Ben bu ikisine biraz dikkat derim. Belki yanında bir de Rumeli ile Anadolu Hisarı'na dikkat diyebilirim arkadaşlar. Medreselerde ise Süleyman Paşa Medresesi, Süleyman Paşa Medresesi Orhan Bey zamanında yapılan medrese ama karıştırma. İlk medrese Orhaniye Medresesi'ydi. Bugün Orhaniye Medresesi'nin bir kalıntısı, bir örneği yok. İznik'e gidenler var ise bir çay kahve içtikleri Süleyman Paşa Medresesi bugün dimdik ayaktadır. O yüzden mimari eser bakımından İznik'te Süleyman Paşa Medresesi erken döneme ait bir örnektir. İstanbul'da Sahn-ı Seman ve Süleymaniye'de yine ayakta olan ve klasik döneme ait medrese mimarisi örnekleri diye aklımıza gelebilir değerli kardeşler. Bunların dışında diğer eserler dediğimiz zaman kardeş, evet, erken döneme ait Yıldırım Bayezid döneminde yapılan Yıldırım Şifahanesi, hastahanesi ilk hastahane diye geçebiliyor Osmanlı mimarisinde. Fatih Külliyesi, Süleymaniye Külliyesi klasik dönemdeki külliye örnektedir arkadaşlar. İkinci Bayezid Külliyesi veya İkinci Bayezid Darüşşifası diye de geçer. Çıkan bir soruydu bu. UNESCO Kültür Mirası Listesi'ne yer alan bir eserdir bu. Ee, akıl hastalarının tedavi edildiği bir hastahaneden bahsediyorum. Edirne'de Tunca Nehri kıyısında bak görüyorsun görseli. Ee, çok ilginçtir çünkü Avrupa'nın, Batı dünyasının akıl hastalarını içine şeytan kaçtı diye cayır cayır yaktığı bir ortamda biz bu hastahanede musikiyle, müzikle, çiçeklerle, o çiçeklerin kokusuyla, rengiyle ki bu ispatlandı nörolojik anlamda psikiyatri bağlamında e, rahatlatıyor insanları. Bu yöntemlerle akıl hastalarını biz Beyazıt Külliyesi'nde, Bayezid Darüşşifası'nda iyileştirmeye çalışıyoruz. Kültürümüze, uygarlığımıza ait bence güzel bir örneklemdir. O yüzden kulak dolgun olmalı bence. Geç döneme baktığımız zaman ise bir Sadabat Kasrı'yla üçüncü Ahmet Çeşmesi var. Bakın hiçbir eserde yapmadım. Bunlarda özellikle tarih yazdım. Çünkü bu batılılaşma, ıslahatlar sürecinde biraz e, yanlış kullanımlar olabiliyor. Hangisi Batı tarzı ilk mimari eserdir?
Sadabat da üçüncü Ahmet'te Lale devrine ait eserlerdir. Sadabat Kasrı, Sadabat Kasrı bugün ayakta değil belki ama döneme ait kaynaklarda Sadabat Kasrı, hani bu Paris'e giden elçi vardı yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Onun getirdiği krokileri örnek alarak Paris'teki köşkler ve saraylardan esinlenerek yapılan bir eserdir. O yüzden Sadabat Kasrı'nı Batı mimarisi yapılan ilk eser diye alacağız. Eğer ki seçeneklerde yoksa Sadabat Kasrı, o zaman üçüncü Ahmet Çeşmesi. Bak görüyorsun, Topkapı Sarayı'nın hemen girişinde yer alır üçüncü Ahmet Çeşmesi. Güzel bir örnektir mimarimize ait. Batı etkisinin olduğu bir eserdir üçüncü Ahmet Çeşmesi. Ama hangisi önce? Sadabat Kasrı önce. Altını çiziyorum. Bazen sorularda Sadabat Kasrı olmayabilir. O zaman üçüncü Ahmet'i işaretlemenizin bir mahsuru yok arkadaşlar. Batı mimarisindeki ilk eser Sadabat. Yine Lale Devri'nde Batı tarzı bir başka eser üçüncü Ahmet Çeşmesi. Ama şunu sorar ise Batı tarzı ilk dini eser der ise Nur Osmaniye Camii demiştik az önce değerli kardeşler. Canlar, hiç de az değil bakın bu mimar eserler farkındaysan. Özellikle bir sekiz on tanesi biraz daha vurguladığımı fark ettiniz. Camilerde, efendime söyleyeyim bu diğer eserlerde, saraylarda bu sekiz on esere vakıf olduğunuz zaman boş verin yaprak testleri, soru bankalarını ama Ö S Y M'nin sorduğu soruları kaçırmayacaksınız değerli kardeşler. O gözle değerlendirin diyorum ve sizlere kolaylıklar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Tam bir nöron yakmalı konular farkındaysam. Hadi bakalım, bir dahaki ders bilim hayatı, fikir hayatı ve düşünce hayatıyla yolumuza devam edeceğiz kardeş. Görüşmek üzere.